Mesut bak burası var ya, aynı senin kafanın içine benziyor. Yani bomboş.
Komik mi şimdi bu? İyi ki Esma'nın mizah anlayışı sana çekmemiş. Çok kötü.
Atayım mı lan seni suya? Ha? Atayım mı? Ha?
Olur. Beraber ama beraber. Hadi var mısın? Hadi beraber hadi. Hadi yiyor mu? He? Ne oldu? Yemedi değil mi?
Git. Mesut.
Efendim?
Kıyıdan niye uzaklaşıyoruz ya? Ana karadan mı koptuk?
Evet. Ana karadan koptuk. Demeyi çok isterdim ama sanıyorum bizi kıyıya bağlayan halat koptu. Gidiyoruz.
Allah kahretsin seni be. Allah kahretsin, denizin ortasında kaldık. Hiçliğe doğru gidiyoruz. Döndür şu tekneyi hadi.
Hemen hallediyorum. Anahtar yok.
Allah'ım ya. Arayalım da bari gelip alsınlar bizi.
İyi fikir.
Bu ne ya, telefon çekmiyor.
Hadi. Benim telefon da çekmiyor.
Lan Mesut hep senin yüzünden bak kaldık denizin ortasında.
Ha ben çok meraklıydım mehtaplı gecelerde seninle böyle Haliç'te tur atmaya. Hayaller Esma, gerçekler abisi Nurettin.
Bak senin o kollarını kırar kürek diye kullanırım. İmdat!
İyi fikir. İmdat.
İmdat!
Evet imdat.
İmdat!
Sahil güvenlik.
Bağır bağır imdat!
Ya arkadaşlar duyar da mahcup olurum diye bağıramıyorum ya, utanıyorum.
Bırak Allah'ını seversen.
Evet, yılın çiftini bulma yolunda emin adımlarla ilerlediğimiz Öteki Tekim adlı eğlenceli ve romantik yarışma kaldığı yerden tüm hızıyla devam ediyor. Evet, ikinci etabımızın adı gelin sandalyesi kapma. Damatlarımızdan bu sandalyeye ilk oturan puanı kapacak. Ve gözleri bağlı gelinlerimizin attığı çiçeği kapan damadımız bu etapın birincisi olacak. Anlaşılmayan bir şey.
Aslında anlaşılmayan tek şey bu yılın çiftinin biz olduğumuz. Ama o da zaten birazdan anlaşılır.
Wow.
Sen ancak yarım yılın çifti olursun. Altı aylık gelin.
Aa.
Ya.
Tuğçe'cim şu an seni Börülcem seslendiriyor bence eğer buradaysan.
Hı.
Birazdan zafer naraları atacağım için şu anda hiç nefesini yoramaz Börülcem.
Evet, evet. İddialı bir giriş yaptık. Herkesi yerlerine alalım lütfen. Evet, pozisyonumuzu alalım. Düdükle başlıyoruz oyuna. Üç, iki, bir, müzik.
Baha dikkat et ha.
Yavaş bu, daha hızlı dönüyoruz.
Baha bak.
Hadi Bilge.
Aa, Serkan, Serkan'ım oturmuştur bile.
Baham da oturmuştur.
Ne yapıyorsunuz oğlum?
Ya oldu mu şimdi?
Aa, ne oluyor?
Devam ediyoruz. Devam ediyoruz dönmeye.
Ama ben oturdum ya.
Evet, müziği veriyorum. Ama iki kişi oturuyorlar bir sandalye. Devam ediyoruz, evet.
Bahattin şu oyunu bak düzgün oyna.
Serkan, Serkan!
Bilge, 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 Bilge.
Evet, daha hızlı, daha hızlı dönüyoruz.
Bilge, Bilge, Bilge,
Serkan! Serkan!
Bilge, Bilge. Ne oldu? Ne oldu?
Baha ne yaptın?
Tahmin edeyim Serkan oturdu.
Ne yaptın Baha?
Ne oldu? Ne oldu?
Oğlum rahat durun. Şşş.
Ne oldu?
Aa.
Ne oldu? Fatih! Fatih nişanlıma
Ah.
Aa, dur bir, bir, sen karışma, biz karışma.
Ne yapıyorsun?
Ay.
Ayrılın, ayrı... Ama ayrılın, böyle... Ama ne yani, oluyor mu böyle?
Ne?
Bak size son bir şans veriyorum.
E tamam, hadi.
Tekrar alıyoruz.
Okey.
Devam ediyoruz dönmeye hızlı bir şekilde.
Hadi. Haydi.
Evet. Bahattin'den ilginç hareketler.
Bilge, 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 Bilge.
Net oturdu, hissettim.
Ne yapıyorsun Bahattin?
Aa.
Ne? Ne oluyor?
Evet, Bahattin sarı kart gördü. Evet, devam ediyoruz. Devam ediyor. Biraz daha hızlı.
Bilge, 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 Bilge.
Evet.
Hadi Bilge, yapabilirsin.
Tezahüratları alayım.
Yapabilirsin kocacığım.
Hadi, hadi.
Bir dakika, bir dakika. Güzeller güzeli karıma bir alkış istiyorum ben ya. Lütfen hadi.
Ben de salonun en hırslı gelinine bir alkış istiyorum.
Bravo, evet.
Puan aldık mı sonunda?
Bebeğim güzelliğimden dolayı dikkatim dağılıyor.
Reklamlardan sonra kaldığı yerden devam edecek efendim.
Ne yapayım?
Alkışlarla.
Ne oldu?
Evet, Öteki Tekim çiçek kapma yarışıyla tüm hızıyla kaldığı yerden devam ediyor.
Hadi gönder.
Oğlum tuttun mu?
Aşkım benim uzaya fırlatıyorsun. Buradayım ben, görmüyor musun ya?
Ama ben sen uzunsun diye öyle yaptım.
Hadi hadi at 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 at.
Tuttu mu?
Tamam.
At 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 at.
Geliyor.
Hadi bakalım.
Baha elendi. Çabuk. Yakaladım ben de.
Hayır bende.
Ulan!
Ver benim kazandibimin çiçeği.
Bence biz kazandık.
Çiçeği ver. Lan ne senin çiçeği?
Yapabilirsin Serap. O araba sana çok lazım. Bilge! Bu senin için!
Bu etabın kazananı Bilge ve Serap, alkışlar onlar için.
Sevgilim.
Evet, onların başarılarıyla baş başa bırakıyoruz şu anda.
Zaten evli adamın gelin çiçeğiyle işi olmaz. Ben zaten karımın kocasıyım. Neyse yapacak bir şey yok.
Reklamlardan sonra kaldığımız yerden tüm hızımızla devam edeceğiz. Bizden ayrılmayın.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.